Ne zaman yabancı Türkiye'ye hisseye gelir onu da değerlendirelim, tartışalım. Bana sorarsan en önemli şartlardan bir tanesi bir kere güzel tatlı faizin azıcık ekşimeye başlaması lazım.
Düşüyor olması gerekiyor.
Piyasada hisselerin artık gelinen noktada hani FK'larına baktığım zaman ciddi anlamda da düştüğünü görüyoruz. Yabancının gelmesi için gerekli koşullar oluştuğu zaman bizim birçok ülkeye göre çok ciddi bir avantajımız var. 50 baz puan bekliyorlar bu toplantı için. Eğer 50 değil de 25 gelirse bu demin dediğim olacak.
50 gelirse?
50 gelirse o zaman yola devam.
Buralar karışır.
<laughs> O zaman hiç durmadan yola devam.
<laughs> ForInvest'te yatırım ipuçlarından hepinize merhaba. Yeni dönemin ikinci yayınındayız. Önemli bir konuğumuz var. Özgür Hatipoğlu bizlerle. Özgür, hoş geldin.
Merhaba Tuğba, hoş bulduk.
Şimdi önemli dedim, şu yüzden önemli dedim. İçeride böyle alım yapıp da kar elde edebileceğimiz sınırlı bir alanımız var. Çünkü piyasanın hali ortada.
Evet.
İşte yatırımcılar daha çok para piyasası fonlarına kayıyorlar. İşte döviz tarafında bir miktar talep var. KKM çözülüyor. Oradan dövize altına gitmesin diye önlemler alınıyor.
Hı hı.
Ama bizim genelde işte borsa yatırımcısının gidebileceği sınırlı bir alan var. O yüzden de muzdaribiz.
Evet.
Alternatif yatırımlar arıyoruz. Ne yapabiliriz? Nereye yatırım yapabiliriz? Biraz böyle globalde neler oluyor? Bunları konuşalım. Çünkü tek yatırım aracı Türkiye'de hisse senedi değil. Tabii ki birçok yatırım aracı var ama tek Türkiye'de değil ki işin önemli noktası aslında bundan sonra önümüzdeki dönemde bu faiz indirimleriyle birlikte sermaye akışı nereye geçecek?
Evet.
Hangi pazarlar ön plana çıkacak? Nereler daha avantajlı? Bunları konuşacağız. Ama istersen Amerika ile başlayalım. Çünkü önümüzdeki hafta FOMC var.
Hı hı.
Hem Amerika önemli. Bu hafta Avrupa Merkez Bankası vardı. Oradan yeni bir faiz indirimi geldi.
Evet.
Harmanlayıp Euro'dan dolara, dolardan emtialara hepsini değerlendirelim birlikte.
Olur tabii ki. Şimdi ilk önümüzdeki önemli olay Amerikan Merkez Bankası toplantısı önümüzdeki hafta ve orada bir faiz indirimine artık kesin diyebiliriz. Kesin olmayan şey ise 50 mi 25 mi? Bu niçin önemli? Önce bilmeyenler için ondan bahsedeyim. Şimdi 50 büyük bir adım ve tarihsel olarak buna baktığımızda genelde 50'lik indirimden sonra Amerikan tarihinde resesyon olmuş. 25'lik indirimlerde ise resesyon olmadan da aşılabildiği olmuş. Şimdi o yüzden piyasanın önemli bir çoğunluğu ilk indirim eğer 50 ile gelirse bunu acaba bizim görmediğimiz bir resesyon ihtimalini mi Fed görüyor diyerek ona göre fiyatlama yapabilir. Ondan da bahsedeceğim şimdi. Bunun fiyatlaması ne olur peki? Yani resesyon geliyor fiyatlaması ne olur? Çünkü bu önemli. Niye önemli? Şimdi bakın, daha önceki dönemlerde en önemli resesyon indikatörlerinden bir tanesi 2 yıllık 10 yıllık spreadiydi. Ve şimdi deniyor ki bu artık o kadar önemli değil, hatta bir gösterge değil. Katılmıyorum. Bu bir gösterge hala. Çünkü piyasanın geleceğe bakışıyla şimdiki duruma bakışı arasındaki farkı gösteriyor bu.
Dolayısıyla negatife geçmiş olması ve negatiften şimdi artılara geçti bu 10 yıl 2 yıl spreadi. Bu bir resesyona biraz daha yaklaştığımızı gösteriyor. Farklı olan kısımsa şu. Geçmişte bu tür durumlar olduğunda Tuğba, para yoktu. Ama şimdi Amerika'da para var. Ortada gezen bir para var ve insanlar bunu repoya park ediyorlar. Kısa vadeli tahvillere park ediyorlar. Fed'in durumunu ve büyüme, ekonomik büyümenin durumunu gördükten sonra gideceği yere gidecek o para. Ama para var. Dolayısıyla resesyon olsa bile olur diye düşünüyorum bu arada, onu da söyleyeyim.
Bekliyor musun bu arada resesyon?
Yani bir teknik resesyon falan gibi işte hani bir isminin koyulabileceği bir koşullar oluşur ama 2008'deki gibi mesela ortalığın kasıp kavrulduğu, işsizliğin işte tavandan dışarı çıktığı bir ortam olmayacak diye düşünüyorum. Veya 2019'daki gibi işte üretimin tamamen durması gibi bir durum olacağını düşünmüyorum. Hayat yine devam edecek ama işte çeşitli kıstaslara baktığımızda evet resesyon vardır diyeceğiz. Halbuki zaten Amerika'da baktığında aslında ufak ufak istihdamın bozulduğunu görüyoruz. İşsizliğin arttığını görüyoruz. Millet işsiz kalmaya başladı. Şimdi oradaki tek kalan kriter, bir resesyon vardır demek için kalan tek kriter aslında ekonomik büyümenin negatifte olması. Olur mu? Pek sanmıyorum. O yüzden belki hani ismini koymak da zor olur. Ama sonuçta önümüzdeki hafta ben Fed'den 25 baz puan bekliyorum indirimi. Muhtemelen 25, 25, 25 olmak kaydıyla 3 indirimle 75 baz puan indirimle bu seneyi bitirir. Fakat bunu defalarca söyledim, bir daha ifade edeyim. Gelecek sene faiz indirimlerinin hızı açısından bu seneye göre çok daha farklı olacağını değerlendiriyorum. Çok daha hızlı olacak gibi gözüküyor. Sebebi de şu, istihdam piyasasındaki bozulma yeni yeni kendisini gösteriyor. Yani şu son bir aydır, 2 aydır işte Jackson Hole'dan sonraki konuşmalarda, Fed konuşmacılarının Jackson Hole'dan sonraki konuşmalarında biz istihdam piyasası ile ilgili konuların endişe kaynağı olmaya başlayacağını anlıyoruz. Dolayısıyla o işin daha başındayız. Bundan sonra bir de işlerini kaybeden insanların harcamalarının kısıtlanması söz konusu olacak. İşte o zaman biraz büyüme problemi olur. Bu da diyelim ki herhalde senenin ilk çeyreği veya bilemedik birinci yarısı gibi kendisini gösterir. O yüzden gelecek sene biraz daha sermaye piyasaları açısından zor olacak Amerika'da.
Şunu merak ediyorum. Bir sonraki adıma geçmeden önce adamlar bu süreci gerçekten çok güzel yönettiler Özgür. Hani enflasyonla mücadele süreci ve para politikasının etkinliği tarafına neyi farklı yaptılar?
Katılıyorum.
Şimdi biz de gerçekten çok sıkı bir para politikası içerisindeyiz şu anda. Bugün piyasa katılımcıları anketi yayınlandı. Orada beklentiler hala çıpalanamıyor. Amerika'da baktığımızda işte kısa dönem enflasyon beklentilerinde de geri çekilme de görülmeye başladı. Şimdi tabii ki karşılaştırmak çok doğru değil Amerika ile Türkiye'yi.
Evet.
Hani ekonomileri farklı, dinamikleri farklı, kültür farklı, geçmiş tecrübeler farklı. Ama neyi doğru yaptılar ya da biz neyi doğru yapamıyoruz? İki ülke arasındaki fark ne?
Yani bir kere şunu söyleyelim. Powell başkanlığından beri, başından beri hem faiz yükselirken hem de faiz stabil kalırken hem de şimdi düşmeye başladığı sürece hiçbir zaman bir kere muğlak ifadeler söylemedi. Ama şunu karıştırmayalım. Biz faizi arttıracağız, rahat olun. Faizi indireceğiz, rahat olun gibi şeylerden bahsetmiyorum. Tabii ki onu söylememesi lazım. Çünkü o zaman piyasa Merkez Bankası'nın önüne geçer ve Merkez Bankası'nın kontrolünden çıkar. Onu zaten
Ki buna rağmen fiyatlamalar hep böyle önden koştu.
önden gitti. Evet.
Ama adam hep çok netti.
Aynen. Son derece net, veriye bağlıyız.
Veri dedi.
Herkes veriyi izlesin arkadaş dedi. Sonra arada sözü, ifadeyi iki kelimeyle değiştirdiler vesaire vesaire. Bir de önemli bir kriter. Şimdi bizde de var. Bak son yönetim, ekonomi yönetimine baktığın zaman, Merkez Bankası yönetimine baktığın zaman bizde de çok net ifadeler var.
Çok güzel yönetiyorlar.
Kelime değişiklikleriyle yönlendirmeler var. Kabul. Ama şöyle bir sorunumuz olduğunu görüyorum. Piyasanın açıklamalarla gerçekleşenler arasındaki boşluktan dolayı güveni yok bizde. Güveni az diyelim. Ama Amerika'da öyle değil. Amerika'da adamlar ne diyorsa oraya doğru gerçekleşme oluyor. Bizde tabii biz gelişmekte olan bir ülkeyiz. Bu da yani yönetim hatası olarak söylemiyorum bunu. Çünkü neden? Biz dışarıya biraz daha bağımlıyız parasal açıdan. Bizim ülkemizde bir şeylerin değişebilmesi için işte sermaye akımlarının içeriye doğru yabancı sermayenin gelmesi onlara göre belki daha önemli. O yüzden biz henüz onu sağlayamadık. Hatta aslına bakarsan şunu söylemek istiyorum. Şimdi en çok konuşulan konulardan bir tanesi faizler düşünce işte gelişmekte olan EM'lere, ülkelere para girişi olur mu? Türkiye buradan pay alır mı? Ya tabii ki mutlaka Türkiye buradan pay alır. Gelişmekte olan ülkelere de para girer. Ama bunun bir ön şartı var. Birkaç tane ön şartı var. Birinci ön şart bizden bağımsız. Bir kere faiz indiriminin büyüme kriziyle birlikte el ele gelmemesi gerekiyor. Büyüme kriziyle el ele gelirse bizlere akacak para, bizimki gibi ülkelere akacak para gecikecek. Yine akacak ama gecikecek. Şimdi bu birinci konu. İkinci konu, niye Malezya'ya gitmesin, Singapur'a gitmesin, Tayland'a gitmesin, Endonezya'ya gitmesin de bize gelsin veya Polonya'ya, Macaristan'a gitmesin de bize gelsin. O konuda da şöyle bir durum söz konusu. Şimdi bu iş biraz daha ekonomik koşullar, finansal koşullarla ilgili buluyorum ben bunu. Bundan 6 ay kadar önce biliyorsun bütün Türk bürokratlar, ekonomideki bürokratlar yurt dışında çeşitli seferler düzenlediler ki yatırımcı çekmek için. Ve orada bazı şeylerin değiştiğini gördük, değişmeye başladığını. Çünkü Türkiye ile ilgili yazılan raporlar 10 numara gelmeye başladı. Ardından işte renkli listelerden çıkıp düzeldik. Not artırımları, görünümler falan filan her şey güzelleşti. Birçok şey var. Ama hala aslında Beklediğimiz yatırımcı yok.
Doğrudan yatırım da gelmiyor, piyasaya hisse senetleri tarafına da gelmiyor.
Aynen.
Yabancı ya carry trade'den kazanıyor ya tahvilden kazandı. Şu an orayı da şey yapmıyor çok fazla.
Tahvil. Aynen. Şimdi bu noktada şunu da tabii ki şunu da kabul ediyorum.
Kâra bakıyor yabancı.
Bir önceki yayında piyasa Türkiye'ye yabancı gelir mi demişti. Ben de gelir demiştim. Zamanlamasına yanıldım, onu kabul etmem <laughs> lazım. Ama yine söylüyorum, gelecektir. Ne zaman gelecek? Şimdi bu 6 ay önce yabancılarla konuşup, görüşüp, ilişkiler düzeltildikten ve niyetler Türkiye'ye doğru döndükten sonra hatırlayalım, piyasa neredeydi? Acayip iyi yerlerdeydi, değil mi? Allah, hisseler, Türk hisseleri gidiyordu. Şimdi Türkiye'de faizin yüksek olduğu bir dönem ve fiyatların yukarı çıktığı tepelerde olduğu bir dönem. Yani pahalı olduğu, hisselerin pahalı olduğu, artık ucuzluk cazibesini kaybettiği.
Bir de enflasyon muhasebesi aslında şirketlerin gerçekten o kadar iskontolu olmadığı, ucuz olmadığını da gösterdi.
Evet, artık ucuzluk cazibesini kaybetmiş Türk şirketleri. Senin ülkende faiz de kocaman olmuş. Adam niye pahalı gibi görünen bir şirkete girsin, öbür tarafta çok güzel bir faiz getirisi varken? Doğal olarak sonuçta hani açıp programlara, ekranlarımıza baktığımızda hisseleri olan, Türk hisseleri olan yabancı yatırımları düşüyor. Tahvilleri olan ya da yabancı yatırımları artıyor. Çok normal bir sonuç. Ha, ne zaman yabancı Türkiye'ye hisseye gelir? Onu da değerlendirelim, tartışalım. Bana sorarsan en önemli şartlardan bir tanesi bir kere güzel tatlı faizin azıcık ekşimeye başlaması lazım.
Düşüyor olması gerekiyor.
Tamam mı?
Bu arada orada şunu ekleyerek devam edelim bence. Şöyle bir algı da var. Az önce dedin ya, faiz indirimleri başladığında işte yabancı Türkiye'ye gelir mi? Ana hikaye oldu.
Hı.
Şöyle bir hikaye de oldu. Faiz indirimleri gelmeye başladığında ben bunu halkta çok görüyorum. İşte ev fiyatları yeniden artmaya başlayacak, araba fiyatları yeniden artmaya başlayacak, arsa vesaire.
Hı.
Her faiz indirimi aynı değildir. Faiz indiriminin hangi hikayeyle, hangi dinamikle geldiği önemli.
Aynen.
Çünkü böyle bir ortamda faiz %50'den %45'e inse de hala sıkı bir para politikası var. Hala yüksek bir para politikası var.
Kesinlikle doğru.
Ama herhalde şöyle bir algı oluyor. Faiz indirimi, bunu içeri için söylüyorum. %50'lerden bir faiz indirimi görmeye başladığımızda devamı da çok hızlı gelecek. Hemen biz düşük faize geçeceğiz. O da işte bunların fiyatlarını artıracak gibi. Ama zaten hani bunların fiyatları balon şu anda.
Tartışılabilir. Evet, tartışılabilir yani.
Faiz indirimi o kadar hızlı gelmeyecek. Likidite azaldı insanların elinde, tasarruflar eridi.
Tabii.
Hangi parayla bunların fiyatlarını alacak hani?
Talep olacak da fiyatı yukarı ittirecek. O yüzden o argümanlar dediğin gibi hani fiyatların, ev fiyatlarının, araba fiyatlarının yükselme argümanları bence biraz yorulurlar. Hani o kadar kolay değil onlar. Diğer taraftan yine borsaya döndüğümüzde tatlı faiz ekşimeye, hatta biraz acımaya başladığı zaman oradan çıkacaklardır diye düşünürüm. Ve bu arada da piyasada hisselerin artık gelinen noktada hani FK'larına baktığım zaman, endeks, 100 endeks bazında FK'ya baktığım zaman aslında ciddi anlamda da düştüğünü görüyoruz.
O yüzden belki yavaş yavaş cazibe noktası olmaya da başlayabilir bu seviyeler. Hani kiminle de konuşsam tabii yatırımcıların algısı hep taraflı oluyor. Yani sonuçta adam içeriye parayı gömmüş, sonra cebinde kalan biraz parayla yine mal almak için hadi buradan döner diye bakıyor. Ama daha objektif olarak, nümerik olarak baktığında sonuçta fiyat kazanç bunların iyi bir göstergesidir ve endeks bazında fiyat kazancın artık hızlı bir şekilde aşağı geldiğini görüyoruz. Demek ki koşullardan bir tanesi tamam, bir diğeri de herhalde bu faiz hikayesi olacaktır diye düşünüyorum. Faiz düşmeye başladığında hisselere giriş olur. Nasıl olur onu da söyleyeyim. Şimdi bir kere Türkiye'de tahvil yatırımcısı ekseriyetle fonlar dahil olmak üzere çok uzun vadeli kağıt almaktan imtina ederler. Sen de kendini düşün. Yani gidip 10 yıllık ya da 7 yıllık bir kağıt almaktansa 2 yıllık, 1 yıllık kağıtlara girmeyi tercih edersin diye düşünüyorum.
Aynen.
Onların da faizleri şu anda yukarıda ve onları aslında hani bireysel yatırımcı öyle değil ama büyük parayla alan satan profesyonel yatırımcı, yani bunu bir danışmanla yapan, matematikten iyi anlayan veya bir fon yöneticisi şöyle yapıyor. Eğer tahvilin veya bononun iç verimi cari faizin üzerine çıktıysa vadesine bakmadan onu satmak ister adam. Çünkü o zaten almıştır onu. Faizi değil, fiyatı, yanlış söyledim. Fiyatı eğer yukarı çıktıysa zaten onu satar. Çünkü oradan olması gerekenden biraz daha fazla parayı kazanmıştır. Şimdi bu ne zaman çalışacak bir şey? Faiz indirimlerinin sinyalleri gerçek anlamda gelmeye başladığında bilen adamlar son vagonu binmek için tahvilleri aldıklarında orada biraz talep nedeniyle fiyat ekstra gider. O sırada da önceden alınan tahvilleri satan yabancı, şimdi adamlar malda. Oradan dönüp eğer hala bu fiyatlarda veya daha aşağılarda olursa hisselere çok rahat girebilir. Mentaliteyi ben böyle kurdum. Hani mekanik olarak bence bu iyi bir düşünce yapısı diye değerlendiriyorum. Bunu gözlemleyeceğim ben kendi açımdan.
Peki şimdi global tarafta da hikayede bizimle birlikte Türkiye'yi diğer gelişmekte olan ülkelerle kıyasladığımızda bize alternatif olabilecek hangi ülkeler var? Onları da biraz konuşalım. Neden biz ya da neden onlar sorusunu çünkü önümüzdeki dönem muhtemelen tartışacağız.
Evet. Şimdi bir kere yabancının gelmesi için gerekli koşullar oluştuğu zaman bizim birçok ülkeye göre çok ciddi bir avantajımız var. Bu birçok ülke kim? Bir kere Hindistan. Güney Afrika'nın kendisi ülke olarak ve kıtasal olarak Afrika'nın yine güneyinde ve ortasında bulunan orta seviyelerinde daha çok sahil ülkeleri olan bazı Afrika ülkeleri var. Bunlara da çok yatırımcı gidiyor. Artı Güneydoğu Asya'da işte Endonezya olabilir, Filipinler olabilir. Bu gibi ülkeler bizim bu anlamda rakiplerimiz. Ama bak bunların hepsi bölgesel ülkeler.
Bir tanesi ta Güneydoğu Asya, öbürü dünyanın en güney uçlarına yakın yerler. Bizse herkesin göbeğindeyiz. Avrupa desen şurası, Afrika desen, Arabistan desen, işte Rusya, hadi Rusya belki yaptırımlardan dolayı ayrı ama çok büyük bir pazar. Öte yandan Çin desen her yere nispeten fiziki yakınlığımız var. Çinli adam gelip BYD'yi burada kurmak ister. Niye burada kurmak ister? Çünkü buradan Avrupa'ya nüfuz edecek.
Avrupa'ya bir hat.
Tabii ki. Ve bil bakalım dünyada green enerjiye, yeşil enerjiye en çok önem veren coğrafya neresi? Avrupa.
Avrupa.
Evet, adam oraya satacak. O yüzden Türkiye koşullar biraz daha uygunlaştığında hem doğrudan yatırım hem finansal yatırım olarak hala çok ciddi bir potansiyel taşıyor. Ama şu ana bakarsan sıfırız, onu da söylemem lazım.
Şimdi Avrupa'ya geçmişken o zaman Avrupa'ya şöyle girmek istiyorum. Almanya'da çok işler beklenildiği gibi gitmiyor. Orada biraz böyle siyasi belirsizlikler de ön planda. Hafta içerisinde BMW ile ilgili biliyorsun ciddi anlamda piyasada bir satış oldu hisselerinde.
Evet.
Volkswagen'le ilgili üretimi durdurma, bazı fabrikaları kapatma kararı var.
Volkswagen var.
Şimdi Almanya dediğimiz Avrupa'nın lokomotif ülkesi üretim tarafında.
Tabii.
Avrupa'nın gidişatına dair beklentilerini merak ediyorum. Çünkü Avrupa bizim aynı zamanda da en büyük ihracat pazarımız. Hani biz büyüyeceksek Avrupa büyümeden büyüyemeyiz.
Doğru diyorsun. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Şimdi Avrupa ile ilgili en büyük endişelerin patlak vermesinin sebebi biliyorsun meşhur bir Draghi raporu çıktı. Adam işte Avrupa'nın bağrından gelmiş, her türlü finansal ve siyasi yönetimin tepesinde bulunmuş bir adam.
<chuckles>
Söylediklerine kıymet vermek lazım. Ve onun söylediğine göre herkes okumuştur, çok tekrar etmeyeceğim ama hani 2040-2050 Avrupa parçalanır diyor adam.
<chuckles>
Yani bunları bunları yapmazsak, bunları bunları dediği kısım da inanılmaz yatırımlardan bahsediyor. Kaldı ki yani Tuğba, orada şöyle bir şey var. Hadi paranın bir kısmını, hepsini bulamazsın da bir kısmını şöyle böyle yaptın, destekledin falan filan. Bu arada Almanlar bu işe çok karşılar, ortak bono konusuna. Yani çünkü finansmanı öyle yaratacaksın. İyi de ortak bono diyorsun. Ben çok zenginim, sende o kadar para yok. İkimiz borçlanıyoruz.
Çok da ortak olmuyor.
Herkes aslında beni biliyor. Borcu ben ödüyorum, sen bir şey ödemiyorsun gibi bir durum var.
Tabii.
Almanlar bunun peşinde. Buna izin vermeyeceklerdir. Şimdi diğer konu da şu aslında. Yani bu sonuçta bir üretimle ilgili bir şey. Ama daha önemli konu demografik yapı. Seneler önce fon yöneticisi bir arkadaşımla konuyu değerlendirirken, yani Avrupa'dan hisse alınır mı alınmaz mı bilmem ne falan diye konuşurken şunu biz konuşmuştuk. Avrupa'da ciddi olarak yaşlanan bir nüfus var ve yeni gelen jenerasyon yaşlanan nüfusun yerini dolduracak kadar değil sayı olarak. O yüzden de ilerleyen dönemlerde biz şunu değerlendirmiştik. İşte bu bakım evleri bilmem ne falan gibi sağlığa yönelik şirketler falan filan gibi şeyler, sigorta hisseleri falan diye bakmıştık.
İşin öbür yönü, evet, <laughs> bu da mesleki defa, aynen öyle.
Mesleki deformasyon oluyor herhalde. <laughs>
Farklı bakıyorsun olaylara. Ama işin daha önemli yanı, şimdi orada azalan bir iş gücü var. Tamam, yapay zeka iş gücüne de az ihtiyaç olacak ama sonuçta insan kaynağı her zaman ihtiyaç. Ve bunu karşılayamıyorlar. Gelen işte görüyorsun sosyal medyada her yerde çeşitli ülkelerden, doğu ülkelerinden gelen insanlar var ama onlar da hep problem. Yetişmiş elemanlar zaten az sayıda.
Türkiye'den çok mühendis çekiyor bu anlamda.
O da var.
En büyük kanayan yaramız bence bu.
Aynen öyle, o da var. Doğru diyorsun. Sonuçta baktığın zaman oraya çok ciddi bir insan kaynağı ihtiyacı var. Çünkü kendilerinde yok. Bunu sağlayamazlarsa, hatta öyle de demeyeyim, bunu ne kadar hızlı sağlarlarsa o kadar iyi, ne kadar yavaş kalırlarsa Avrupa için o kadar kötü bu. Sonuçta hem üretim açısından hem de o ürettiğini kime satacaksın? Yani adam yok ortada veya çalışmış parası olan adam yok. Arabayı kime satacaksın? Yani elektrikli nefis bir Mercedes üretiyorsun da kim alacak onu Avrupa'da? Onun için Avrupa tarafı hala çok ciddi problematik. Bu da önümüzdeki senelerde, hemen için kesinlikle söylemiyorum, bunu yanlış anlamamak lazım. Ama Euro para birimi için çok ciddi problemlerin ortaya çıkabileceğini göreceğiz.
Morgan Stanley 1.02'ye doğru yıl sonuna doğru bir gerileme bekliyor. Neden olarak bunları vermiş? Tabii bir de faiz indirim hikayesi de var. Faiz indirimleri işte daha hızlı bir şekilde devam edecek Avrupa'da. Artı işte hem bu demografik gelişmeler hem içerideki siyasi gelişmeler, jeopolitik gelişmeler bunlarla. Katılır mısın? Euro dolar tarafındaki beklentin nedir?
Katılmam.
Katılma. <laughs> Peki.
<laughs> Şimdi bu şeyler uzun dönemli hikayeler hemen fiyatlanır mı? Fiyatlanırsa şaşırırım. Faiz tarafı burada etkili olabilir. Faiz tarafında da şunu söyleyebilirim aslına bakarsan. Yani dünkü toplantıya kadar, hatta dünkü toplantıdan da öncesinde Avrupa Merkez Bankası'nın bundan 2 ay önce beklendiği kadar hızlı faiz indirimine gitmeyeceği anlaşıldı aslına bakarsan. Hatta şu an itibariyle Aralık'ta bir sonraki faiz indirimi Aralık olacağı bekleniyor.
Aynen.
Şimdi bakıyoruz, bundan sonra bir tane indirim var beklenen. Fed'e bakıyorsun, bundan sonra 3 tane, belki de 4 tane, yani bazıları 1 tam puan, 100 baz puan diyor. Yani faizin bu kadar indiği bir dönemde, inmesinin beklendiği bir süreçte hangi paranın daha güçsüz kalacağını tahmin etmek çok zor değil. Bunlar gelişmiş ülke paraları. Hangisinin faizi daha yüksekse o tarafa kayar. Evet, Amerika faizi daha yüksek ama sonuçta bir azalış süreci var. Hangisi daha hızlı azalacaksa o daha zayıf kalıyor. Sonuçta şunu unutmamak lazım Tuğba.
Ama Avrupa daha hızlı azalmaz mı böyle bir senaryoda?
Çünkü içeride zaten problemleri var. Enflasyonu da kontrol altına aldılar.
Sene sonuna kadar olan süreci sadece değerlendirdim.
Evet.
Ama ya orada bir tane bekleniyor diye böyle söylüyorum.
Ha, anladım.
İlerleyen zamanda Avrupa'da işler daha kötü, onu kabul ediyorum. Ama Amerika'da ne kadar kötüleşeceğini bilmediğim için oraya henüz bet etmiyorum diyebilirim. Ama sene sonuna kadar olan süreçte öyle 102'ler beklemiyorum. Şunu ifade etmem lazım. Bu videoyu izleyen herkesin, özellikle parite işlemi yapanların kulağında küpe olması gereken şeylerden birisi bu. Ben her zaman özellikle euro dolarda yön tayini yapmaya çalışırken şuna bakıyorum Tuğba. Baktığım bir sürü şeyden, hani o grafik analizi falan kabul. Baktığım şeylerden bir tanesi de şu. Piyasanın merkez bankaları hem Fed için hem Avrupa Merkez Bankası için önümüzdeki 2-3 aylık, çok öteye de gitmiyorum çünkü yakını fiyatlıyor daha çok. 2-3 aylık süreçte kimin daha fazla faiz indirmesini, kaldırmasını bekliyor? Mesela diyelim ki Fed'in daha fazla indirmesini bekliyor şu anda.
Şu anda öyle.
O zaman aslında dolar satışa bakarım, euro alışa bakarım. Son günlerde aşağı geliyor ama 1.12'ye giden ekstra bir fiyatlama vardı o yüzden. Yarın bu değişirse ona göre bir fiyatlamaya bakarım. Ama yani unutmamak lazım. Piyasa bu dediğim faktörü çok ciddi fiyatlıyor. Beklentiyi, realizasyonu değil. 2-3 aylık süreçte 2-3 toplantı için kimin daha fazla faiz indirmesini, artırmasını bekliyorsa parasını da ona göre fiyatlıyor.
Peki son olarak altını da konuşalım. Orada da yeni rekorlar geliyor.
Canımız ciğerimiz.
<laughs> Altını severiz. Millet olarak da seviyoruz.
Tabii ki. Altın, yani biliyorsun seninleki yayınlarda da çok konuştuk. Altın yükselecek, bir sürü sebebi var dedik. İşte hani faiz düşüyor, işte hisseler düştüğü zaman bu para nereye gidecek kardeşim dedik. Ondan sonra
Merkez bankaları alıyor.
merkezler aldılar, evet aynen.
Aldılar.
Ondan sonra jeopolitik hikayeler dedik, şu bu bilmem ne, hala işler bitmiş değil. Altın sonuçta gidecek, yukarı gidecek. Ve işin ilginç tarafı öyle bir şey ki yani nereden alırsan bir ay bekledim mi son bir senede herhalde hep kar ettim gibi.
<chuckles> Hiç üzmüyor.
<laughs> Aynen. O yüzden altında ben hala yukarı yönlü şeyi görüyorum. Hatta opsiyon piyasasına falan baktığım zaman volatiliteler hep kol tarafta daha yukarıda. Bu da ne demek? İnsanlar alım opsiyonlarına, yukarı yönlü opsiyonlara daha fazla para vermeye hazırlar. Niye? Çünkü o yönde beklenti daha kuvvetli. Ha bir şeyi söylemem lazım. Bizi böyle duyduktan sonra aman abi altına basalım parayı demesin kimse.
<chuckles>
Çünkü açıkça ifade edeyim. Ben şu anda şunu bekliyorum. Yakın vadede piyasa 100 baz puanlık indirim fiyatladığı için Fed'den ve fakat gelecek hafta 50 baz puan indireceğini beklediğim için eğer gerçekleşirse önce tahvil faizi birazcık yükselir. Tamam mı? Tahvili satarlar. Bu ortamda altını da biraz yumuşatmaları beklenir. Ben o zaman alacağım bir dahaki turu. Şimdi almıyorum buradan.
Bir dakika, 100 baz puan bekliyorlar derken
Piyasa 100 baz puan bekliyor ama 50 yapacak faiz indirimini.
Evet.
Tamam mı?
Faiz indirimini 50 yapacak. Tamam.
50 yapacak. Öyle olduğu zaman piyasa diyecek ki abi biz bunu fazla fiyatlamışız. Biraz faizin yukarıda kalmasına imkan verelim. Onun için tahvili satalım.
Bu şöyle yanlış anlaşılabilir, o yüzden anlamadım. Yıl sonuna kadar olan süreçten bahsediyoruz bu arada.
Tabii. Tabii bu yıl aynen yok.
Tek bir toplantıdan değil. Ben de bir toplantıdan dedim hani 100 baz puanı kim bekliyor oldum da bir an.
Ay 100 baz puan dedim, özür dilerim ya.
En şey bendim yani, 50 bekleyen bendim.
<laughs> Pardon, 50 baz puandan 50 baz puan diyecektim, özür dilerim.
<chuckles>
100 değil, yanlış söyledim orayı. 50 baz puan bekliyorlar bu toplantı için. Eğer 50 değil de 25 gelirse bu demin dediğim olacak.
50 gelirse?
50 gelirse o zaman yola devam.
Buralar karışır.
<laughs> O zaman hiç durmadan yola devam.
<chuckles>
Sanmıyorum ama 50 geleceğini.
Ya 50'nin hikayesine katılıyorum bu arada. Hani bir resesyon ihtimali, tehlike çanları çalabilir, öyle bir algı yaratabilir. Ama şimdi seçimler var. Hani tek bir faiz indiriminde 50 yapmak mı, 25 yapmak mı? Onu tartışacağız ama bir toplantıyı görelim. Ondan sonraki süreci tekrar konuşalım seninle.
Evet. Değerlendirelim.
Özgür, çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ben de teşekkür ederim Tuğba.
Avrupa, Amerika, yurt içi hepsini konuştuk. Detayları da zaten önümüzde bolca hikaye olacak. Konuşmaya devam edeceğiz.
İnşallah.
Efendim sizlere de çok teşekkürler izlemiş olduğunuz için. Önümüzdeki hafta yeni konuklarla yatırım ipuçlarında yine birlikte olacağız.
ForInvest.